Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Build A Boat for Treasure yani gemi yapma oyunu oynuyoruz. Öncelikle nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır ve inşallah keyfiniz yerinizdedir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim, teşekkür ederim. Evet, bugün sizlere oyuna yeni gelecek üç ayrı eşya göstereceğim arkadaşlar. Ee, şöyle oyunun seslerini kısmayı mı unutmuşum? Bir tık kısalım, tamam. Evet, oyuna yeni gelecek üç tane ayrı savaş eşyası var arkadaşlar. Bunların ne olduğunu söylemek gerekirse bir tanesi muhtemelen kılıç. Kılıç zaten oyunda var. Belki kılıç gelmez, bilmiyorum. Bir tanesi de tarlada kullandığımız şu e, tırpan dediğimiz, tırpan mı deniliyordu ona bilmiyorum. Şu üçlü çatal oluyor ya şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim, yani üçlü çatal oluyor şöyle. Öyle bir silah. Diğeri de büyü asası arkadaşlar. Tahminim olarak bunlar gelecek bence. E, neye dayandığımı söylediğim birazdan göreceksiniz zaten. Sizlere daha detaylı anlatacağım. Eminim ki bu anlattığım şeyler birazdan sizlere de mantıklı gelecektir. Yakın zamanda geleceğinden eminim arkadaşlar. Her neyse, çekilişi unutmayalım. Evet, bildiğiniz gibi her gemi yapma oyunu videolarında çekilişlerimiz oluyordu arkadaşlar. Ve Nur isimli bir takipçim benden dev tekerlek kazandı. Kendisine buradan selamlar, güle güle kullan. Evet, siz de e, yorum yazıp yanına, ya zaten yorum yazdığınızı biliyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ekstradan yanınıza Roblox'taki isminizi de yazın ki ben de rahat bir şekilde çekilişi sizlere verebileyim, tamam mı? Güzel. Şimdi isterseniz bir başlayalım arkadaşlar. Şimdi ya, e, oyuna gelecek şeyler neye benzeyecek? Şimdi bence kılıç gelmez diye düşünüyorum ama kılıcın, yani oyuna yeni bir kılıç gelme ihtimali var. E, şöyle göstereyim sizlere. Oyunda zaten bir tane korsan kılıcımız var bildiğiniz gibi ve üstelik bu çok güçlü. Ee, yani zaten çok kişi biliyordur beni e, zaten çok eskiden beri takip eden insanlar, canım takipçilerim, bu kılıcın ne kadar güçlü olduğunu biliyordur. Hep gösterdim zaten. Ee, onun dışında bir de şöyle bir kale kılıcımız var arkadaşlar gördüğünüz gibi, ki bu biraz güçsüz. <laughs> Bunu zaten biliyorsunuz, o kadar güçlü bir kılıç değil zaten. Onun dışında oyunda büyü asamız var. Evet, ayrıyeten bir e, farklı bir büyü asamız var. Onun dışında bir tane de e, yayımız var diyebiliriz arkadaşlar. Bu tür silahlarımız var gördüğünüz gibi ve e, bunlar arasından en güçlüsü tabii ki de korsan kılıcı diyebiliriz. Çünkü gerçekten tek atıyor ve bayağı güçlü arkadaşlar. Güçlerini belki birazdan göstereyim. Zaten çok kişi biliyordur. Yani göstermem gerek yok zaten ama neyse. Şimdi arkadaşlar birazdan neye dayandığımı göstereceğim. Şimdi oyuna yeni gelecek yeni silahları göstereyim. Evet, şimdi e, bu büyü silahı muhtemelen ya oyundan kaldırılır ya da bunun yerine yeni bir silah gelir arkadaşlar. Veya e, iki silah birden gelir. İki büyü silah birden olur arkadaşlar. Şimdi oyuna yeni gelecek eşyaları biraz göstereyim. Arkadaşlar büyük versiyonunu yapacağım sizlere. Umarım daha güzel bir şekilde anlatabilirim. Bakın arkadaşlar, yeni gelebilecek silahlardan birisinin büyük versiyonunu yapıyorum şu anda sizlere. Umarım güzel gösterebilirim. Şöyle, evet arkadaşlar bakın şöyle bir silah. Şöyle elimize tutacağız bunu, şöyle üçlü bir mızrak. Üçlü mızrak gibi bir silah diyebiliriz arkadaşlar. Bunun ayrı bir adı vardı. Tırmık mı deniliyordu, tırpan mı deniliyordu tam hatırlamıyorum ama böyle bir e, silah da geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar.
Gelecek silahlardan birisi buna benziyor. Yani gelme ihtimali var diyelim. yüzde yüz gelecek demeyelim, ne olur ne olmaz çünkü. Ee, biz de nasıl diyeyim, tahmin yürütüyoruz yani yüzde yüz gelecek dediğimiz zaman gelecek, yani gelir muhtemelen, merak etmeyin arkadaşlar. Evet, onun dışında yeni gelecek eşyalardan birisi de şöyle gösterirsek arkadaşlar, biraz daha grafikli halini düşünün. Tabii ben biraz dandik çiziyorum size. Siz biraz daha kaliteli olduğunu varsayın arkadaşlar. Şöyle çizeyim. Ha, şöyle ortasında. Aynen, bunlar bizim bıçaklarımız. Evet. Ee, bir sonraki gelecek eşyayı gösterecek olursak şöyle şurayı bir kahverengiye boyayalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki gelecek eşya ise bir büyü asası. Bunları birazdan göstereceğim zaten, merak etmeyin. Büyü asamızda zaten bunu çoğu videoda gösterdim aslında. Yani bayağı söyledim büyü asası gelecek diye. Şöyle bir şey arkadaşlar, bakın. Hop şöyle yapalım. Şunu mora boyayalım arkadaşlar. Şöyle bir şey de diyebiliriz. Ee, tabii biraz dandik çizdim biliyorum. Ee, görünüşü böyle bir şey olacak, anladınız mı? Etrafında böyle. Yani elimize bir asa tutacağız. Bununla beraber büyü yapacağız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Baya güzel bir sopa olacağını söyleyebiliriz. Bununla beraber etrafa büyü yapacağız arkadaşlar. Ama şu büyüden umarım güzel olur. Çünkü bu büyü şöyle bir şey arkadaşlar. Tıkladığınız zaman tıkladığınız yere ateş etmiyor. Etrafınıza ateş ediyor. Dolayısıyla çok da güzel bir alet olduğunu söylemeyiz. Bakın. Gördüğünüz gibi rastgele etrafa bombalar atıyor ve o kadar da e, kaliteli bir e, yani büyü asası olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. O kadar da güçlü değil kendisi. Ve aynı zamanda bekleme süresi var, gördüğünüz gibi üzerinde duman çıkıyor şu anda. Bunun parlak yanması gerekiyor şu anda. Bakın hala bekliyoruz. Hala bizi bekletiyor şu anda gördüğünüz gibi. Yani kullanması biraz e, sıkıntılı diyebiliriz arkadaşlar. Hala kullanamıyorum çünkü bak. Evet, şimdi kullanabiliyorum. Yani yaklaşık bir on on beş saniye beklemeniz gerekiyor bunu tekrar kullanabilmeniz için. Hatta şimdi bir P V P açayım. Kaan'la beraber sizlere ne kadar güçlü olduğunu gösterelim bunların. Evet, şu anda P V P'mi açtım arkadaşlar. Kaan'ın da açmasını bekliyorum ki zaten birazdan açacaktır muhtemelen. Oo, bu arada büyü asasındaki efekt aynen bundaki efektle aynı. Bunu da fark ettiğim iyi oldu. Aslında dur bir bir şey deneyeceğim. Dur bakalım. Bunun içinde büyü yapabiliyor muyuz? Hmm, tuhaf, neyse. <laughs> Evet, şimdi sizlere bu büyü asasının ne kadar güçlü olduğunu göstereceğim ve isabet ettirmesi gerçekten çok zor. Yani kullanması gerçekten çok zor ama mümkün olduğunca detaylarıyla göstermeye çalışacağım, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim ne kadar güçlü. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Diyelim ki mesela karşınızdaki kişiyi öldürmek istiyorsunuz bu elinizdeki büyü asasıyla. Üzerine tıkladığınız zaman ölmesi biraz zor ama deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi ölmedi. Bu kadar basit değil maalesef. Evet, büyü asası <laughs> gülüyor baksanıza. Büyü asası hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Dandik bir şey. Etrafa büyü saçıyor yani. Karşınızdaki kişiye, üzerinize tıkladığınız kişiye saldıramıyorsunuz. O yüzden bu büyü asası berbat. Bence bu büyü asasını oyundan kaldırın. Hiçbir işe yaramıyor. Eğer gemi yapma oyunun kurucuları falan izliyorsa, Chiltrail veya Valtor izliyorsa bilmiyorum. Gerçi onlar Türkçe biliyor mu orasını da bilmiyorum ama evet, mesela şimdi bir de uzaktan yapmayı deneyelim şöyle. Bakalım değecek mi? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hop eh, biraz kafasına değdi gibi ama canı gitmedi. Yani e, bu büyü asası dandik arkadaşlar, hiçbir şey olmuyor. Baksanıza sapasağlam yani. Hiçbir şey olmuyor çocuğa, sapasağlam. Yani o kadar büyü yapmama rağmen gram canı gitmedi kendisinin, gördünüz arkadaşlar. Ha bu arada P V P kapalı falan diyebilirsiniz. Şöyle kendisine bir ok sıkayım, o zaman görün arkadaşlar. Bakın P V P açık mı değil mi?
Bakın kafasına ok sıktım, otuz canı gitti. P V P açık arkadaşlar. Ama büyü canını götürmüyor. Bakın hop. Evet, gördüğünüz gibi büyüyü tutturmanız lazım. Büyüyü tutturdum ve iki yüz elli canı gitti. Ona rağmen ölmedi. Yani dandik biraz arkadaşlar. Evet, iki yüz elli vuruyor ama tutturmanız lazım. O da şansa bağlı bir şey. Ben şansa inanmam <laughs> falan. Reklama giriyoruz burada. Başarmanın tek sırrı çok çalışmak falan, her neyse. Evet, yani e, bu büyü asası hiçbir işe yaramıyor. Dolayısıyla yeni gelecek büyü asası bu elimdeki asanın yerine geçebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. O yüzden bu büyü asasını almadıysanız alın. Nasıl alındığını gösterdim daha önceki videolarda. Kale haritasına girip oradaki minyonları öldürmeniz lazım. Noob'ları öldürmeniz lazım. Yoksa alamıyorsunuz. Zaten nasıl alındığını da daha önceki videolarda falan gösterdim. Siz de gidip bu büyü asasını alabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında oyuna yeni bir kılıç gelir mi diye soracak olursanız belki gelir belki gelmez bilmiyorum ama bu kılıç bu kadar vuruyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. otuz vuruyor. Bu kılıç otuz vuruyor. Combo yapmayı deneyeceğim. O, evet, combo yaparsanız elli vuruyor. Eğer combo atarsanız elli vuruyor arkadaşlar. Bakın şöyle bam bam bam, gördünüz mü? elli, otuz, yirmi beş aralıklarında vurduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında korsan kılıcına gelecek olursa korsan kılıcı biraz öküz gibi bir şey vuruyor. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Korsan kılıcını çektim. Bakın çocuğa vurmama gerek yok. Korsan kılıcıyla çocuğa değiyorum, otomatik ölüyor. Yani bu ölüm makinesi gibi bir şey. Korsan kılıcıyla vurmanıza gerek yok. Direkt çocuğa değdirin veya öldürmek istediğiniz kişiye direkt yavaş yavaş canı gidiyor zaten. Öyle söyleyeyim sizlere. Yani <clears throat> tek yapmanız gereken şey kılıcı rakibinize değdirmeniz. Bu kadar güçlü ki yani saçma bir şey. <laughs> Acaba şu yeni gelecek tırpan nasıl bir şey olacak onu da merak ediyorum. Neyse. Tamam, şimdi bazı kişiler soracaksınız. Abi sen nereden biliyorsun bunları ya falan diyebilirsiniz. Tamam, haklısınız, göstereceğim, merak etmeyin arkadaşlar. Merak etmeyin, göstereceğim. Şimdi tek yapmamız gereken gemi yapma oyunundan çıkmak. Sizlere nereden bunları bulduğumu göstereceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde isterseniz geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Roblox'un ana sayfasındayız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi çeşit çeşit oyunlar var. Evet, popüler oyunlara bakacak olursak maalesef artık gemi yapma oyununu göremiyoruz arkadaşlar. Evet, gemi yapma oyunu eskisi kadar popüler değil artık. Ve bu biraz üzücü, gerçekten üzücü. Yani şu Brookhaven burada ve hemen yanında Adopt Me falan var ama gemi yapma oyunu yok. Bu biraz beni üzdü açıkçası. Neyse, çok da sıkıntı değil, çok da sıkıntı değil, neyse. Şöyle biraz ilerleyelim. Gemi yapma oyununu evet bulabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi gemi yapma oyunu burada. Şöyle bir tıklayalım gemi yapma oyununa. İnşallah yakın zamanda gelecek güncellemelerle tekrardan gemi yapma oyunu popüler olur. Çünkü benim çok sevdiğim bir oyun ve umarım yakın zamanda tekrar popüler olur gelecek güncellemelerle. Üzülürüm gerçekten yani. Popülerlikten düşerse çok üzülürüm. Yani Adopt Me oynanıp gemi yapma oyunu oynanmazsa, böyle bir saçmalık gerçekten olursa yani Roblox'u bile bırakabilirim. O kadar sinirlenebilirim, öyle söyleyeyim sizlere. İnşallah gemi yapma oyunu çökmez. Neyse, şimdi bu ekrana geldiğiniz zaman About kısmında bakın şurada About yazıyor. Buna tıklayıp aşağıya indiğiniz zaman burada gördüğünüz gibi oyundaki bazı şeyler var. Badge. Bunlar e, ödül. Badge diyoruz biz bunlara. E, badge diye yazılıyor.
Bunlar sizin oyunda kazandığınız başarımlara işaret eder arkadaşlar. Şimdi şuradan see more diyoruz ve bütün başarıları görüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. <laughs> Anladınız, bence anladınız ne demek istediğimi. Şöyle sağ tıklayalım. Hepsini teker teker bir açalım arkadaşlar. Şöyle hop hop. Tamam, güzel. Hepsini teker teker açtım. Şöyle bir... Evet arkadaşlar, bu kılıçlı e, ödülümüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, şöyle iyice bir zoomluyorum şu anda. Siz de iyice bir görün. Şöyle yana kaydırabiliyor muyum ekranı? Ekranı yana kaydıramıyorum, dur. Ha evet, böyle daha iyi gözüküyor diye düşünüyorum şu anda. Aynen, böyle daha iyi gözüküyor. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi bu ödülde, yani şu ödül simgesinde gördüğünüz gibi bir tane kanatlı sandık var. Ve kanatlı sandığın hemen arkasında bir tane kılıç var. Ve bu kılıç daha önce oyuna gelmiş bir kılıç değil fark ettiyseniz. Şöyle anlatayım sizlere. Zaten şu anda da ekranda görüyorsunuz zaten. Ee, yanlara doğru açılan bir çelik tutulacak bir yeri var arkadaşlar ve hemen ortasında bir elmas var kılıcın kabzasının. Kılıç kabzasının hemen ortasında bir elmas var gördüğünüz gibi. Bakın tam şurada, şöyle göstereyim. Mouse'umu görüyorsunuz zaten şu anda. Bakın tam şurada bir tane elmas var gördüğünüz gibi, değişik. Yani oyuna bu tür bir kılıç gelme ihtimali var. Zaten Ee, şelalenin içerisinde de bir tane kılıç var. Ne olduğunu bilmediğimiz. Bu da bu güncellemenin geleceğini gösteriyor olabilir arkadaşlar. Oyuna yeni bir kılıç gelebilir. Hatta bu kılıç omuzda şöyle tutulan dev kılıçlar var ya, manyak kılıçlar, böyle yerden sürüklene sürüklene vuruluyor böyle. Öyle bir çılgın bir kılıç da olabilir, bilemiyorum. Ee, biraz savaş oyunlarını seviyorum bildiğiniz gibi, böyle kılıçlı oyunlar falan. Ee, o yüzden kılıçlara biraz düşkünüm arkadaşlar. Gelirse güzel olur. Gerçekten böyle bir kılıç gelirse güzel olur. Peki e, a, şöyle de diyebilirsiniz. Abi sen nereden çıkardın bu sandığın arkasındaki kılıcın geleceğine? Şuradan çıkardım canım kardeşim. Şöyle bir şey var. Şuna da bakacak olursanız bakın buradaki e, ödüldeki sandığın arkasında da fark etseniz bir büyü sopası var. Ve bu büyü sopası oyuna eklendiğine göre diğer kılıçlar da eklenecek. Anladınız mı? Allah, yine, yine mikrofona vurdum, pardon. <laughs> Fark ettiyseniz Ee, yani bu büyü asası oyuna sonradan eklendi ve sandığın arkasında var. Fark ettiyseniz arkadaşlar, yani alakası olmayan bir şey. Demek ki oyuna böyle bir asa zaten gelecek. Baktığınız gibi mor elmas yine burada var. Bu mor elması zaten daha önce de tartışmıştık. Yine gördüğünüz gibi burada bir mor elmas var. Bu da demek oluyor ki gemi yapma oyununa asa gelecek. Yani bunu buradan görmüş oluyoruz. Adamlar çok çok önceden gözümüzün önüne sokmuş zaten. Demişler ki bu oyuna gelecek. Yani hiçbirimiz de dikkat etmedik. Buradaki asa ne acaba diye. Meğersem oyuna gelebilecek bir e, elmas sopası diyebiliriz veya büyü sopası da diyebiliriz. Hatta şöyle bir şey de var. Fark ettiyseniz şurada hazine sandığının hemen altında üç tane renkli taş var. Mavi, kırmızı ve yeşil taşlar var gördüğünüz gibi. Oyuna elmas, zümrüt ve pardon elmas, zümrüt ve yakut taşları gelebilir belki, bilmiyorum yani. Bu bloklar gelebilir. Elmas bloğu gelebilir. Minecraft'taki gibi zümrüt bloğu gelebilir veya Ee, <laughs> kızıltaş diyormuşum. Redstone diyormuşum, kızıltaş veya şey yakut taşı da gelebilir arkadaşlar. Böyle renkli renkli değişik elmas veya e, elemental bloklar gelebilir arkadaşlar oyuna, bilemiyoruz. Yeni yeni bloklar gelirse güzel olur çünkü sıkıldık oyundan. Yeni eşyalar istiyoruz, yeni haritalar istiyoruz, yeni yeni gemi şeyleri istiyoruz.
Umarım gelir arkadaşlar kısa zamanda, tamam. Bir sonrakine bakacak olursak galiba G beşe mi basmam lazım? Aynen, güzel. Burada da gördüğünüz gibi benim dediğim çatal var. Benim dediğim tırpan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle üçlü. Size daha önce de söylemiştim zaten videonun başında gösterdiğim. Yani muhtemelen gelecektir diye düşünüyorum. İnşallah gelir arkadaşlar. Zaten ne demek istediğimi anladınız bence. Beni izleyen canım kardeşlerim anlamıştır muhtemelen. Değerli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Evet, gördüğünüz gibi burada çatala benzeyen bir silah var. Bir tırpan mı diyeriz artık buna, ne deniyor bilmiyorum. Tırpan deniliyordu galiba lan. Galiba tırpan mıydı? Tırpan mıydı, tırmık mıydı, öyle bir şey ama T ile başladığını hatırlıyorum. Böyle çatal geliyor arkadaşlar. Yani sopa. İnşallah kısa zamanda gelir, bunları da görürüz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi isterseniz gelin gemi yapma oyununa geri dönelim arkadaşlar ve oradaki ipuçlarına da biraz bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi gemi yapma oyununa tekrardan dönüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, güzel. Şimdi şurayı bir kapatalım. Şurayı da bir kapatalım. Fena olmaz. Tamam, sesleri de biraz kısalım. Şöyle oh, grafikleri de fullleyelim. Oh, oh. <laughs> Ölme sesini çok seviyorum ya. Oh. <laughs> Neyse tamam, güzel. Şimdi bir yeniden doğalım. Şelaleye gidelim arkadaşlar. Şelaleye yakın zamanda yeni bir şifre gelecek. Onu da söyledim zaten. Sarı mavi sarı mavi şifresi. Onu da unutmuyoruz. İnşallah gelir arkadaşlar. Neyse. Gelmese de problem değil. İlla yeni gelecek bir şey bulurlar. Yoksa gemi yapma oyunu çökecek artık. Oynamayacağız yani. Başka çaresi yok. Yeni yeni oyunlar çıkacak ve bu oyun yavaşça unutulmaya başlanacak. Yapacak bir şey yok. İnşallah kısa zamanda güncelleme getirirler de gemi yapma oyununu kurtarırlar diyelim. Çünkü bayağı popülerliği de düştü yani. Oynanmıyor neredeyse ama. Hayır hayır, oynuyoruz biz arkadaşlar. Öyle bir şey olmaz. Gemi yapma oyunu candır. Biz gemi yapma oyunuyla büyüdük arkadaşlar. Bırakamayız bu oyunu. Bu oyun bizim her şeyimiz. Bu oyun bizim canımız, canımızdan bir parça. Bu oyunu bırakamayız. Bu oyun bir tanedir. Evet neyse. Şimdi şöyle kendime bir tane araç yapıyorum ve gaza basıp gidiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, dur. Abi gene roketleri bulamadım. Şeyler nerede? Ha şu. Aynen. Seri bir şekilde gidelim arkadaşlar. Hop. Hadi bakalım, let's go, gidiyoruz. Sen gelme lan. Seni almıyorum. <laughs> Kaan almıyorum. Ağla Kaan, seni almayacağım. Evet, let's go. Ya, adam kendisi oturdu direkt ya. <laughs> İnsan bizin ister. Abi oturabilir miyim gemine? O güzel gemine oturabilir miyim der. <laughs> Neyse. Evet şöyle bir dönelim arkadaşlar. Hop. Oğlum çok kaya var lan burada. Neyse soldan gideriz. Hop. Aa, aa süremiyorum. Dur. Sakin ol dostum. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Hop. Şuradan bir sol yaparsam fena olmaz. Ha geldim, güzel. Evet selamünaleyküm. Ben gene ben geldim. <laughs> Son zamanlarda hep bu şelalenin içine giriyoruz. Fark ettiniz mi? Neyse. Sarı, kırmızı, pembe, mavi, yeşil. Hemen şifremizi girelim. Hangi sarıydı? Bu sarıydı değil mi lan? Galiba bu sarıydı değil mi? Korkuyorum, ölmeyelim lan. Dur bir. Sarı. Ha tamam, buymuş. Sarı, kırmızı, pembe, mavi ve yeşil. Evet şifremizi girelim. Evet görmüş olduğunuz üzere burada tabii bir değişiklik yok ama buradaki kılıç oyuna gelebilir arkadaşlar. Buradaki görmüş olduğunuz kılıç oyuna gelebilir. Ee, gerçi bizim gördüğümüz kılıç biraz daha farklıydı. Tam şöyle, tam şurasında ortasında bir tane elmas taşı vardı. Değişik bir kılıçtı ama buradaki kılıç oyuna yeni gelecek kılıcın bir göstergesi olabilir arkadaşlar.
Gelirse hiç fena olmaz. Gerçekten yeni gelirse hiç fena olmaz. Chill Thrill, sana güveniyorum dostum. Evet, sana sesleniyorum Chill Thrill. Oyunu kurtar. Gemi yapma oyununun tekrar oynanması lazım. Sana güveniyorum. Şu oyuna güzel güncellemeler getir. Biz de video çekelim. Sevinen takipçilerimiz de oyunumuzu oynasın. Tamam mı Chill Thrill? Sana güveniyorum. Yapabilirsin. <laughs> İnşallah. Aa, ne diyor? Ha evet, şu anda şey dedi. Kaan şöyle bir şey dedi. İleride gelecek güncellemelerle gizli bir yerde elmas olur dedi. Elması bulup buradaki Chill Thrill'e verirsek buradan oyun gizli, bize gizli bir asa verebilir dedi. Bilmiyorum, öyle bir şey olursa oyuna yeni bir görev gelirse güzel olur. Nasıl yapıldığının direkt videosunu çekerim, siz de rahatça gelir asanızı alırsınız inşallah öyle bir şey olursa. Zaten ben direkt alırım, beni biliyorsunuz arkadaşlar, hiç acımam. Güncelleme geldiği zaman direkt saat gecenin dördü de olsa bana zaten bildirim geliyor her an. <laughs> Moderatörlerim yazıyor zaten, gece uyumuyor benim moderatörlerim. Siz öyle, siz düşünün yani. Gece uyumayan moderatörlerim var. Kaan sağ olsun gece hiç uyumuyor zaten ara sıra kendisi. Direkt bana yazıyor. Abi koş, güncelleme geldi. Vın. Direkt fırlıyorum, mikrofonu hazırlıyorum, kamerayı açıyorum, direkt sizlere videoyu çekiyorum ve gecenin dördünde direkt kaydı sizlere atıyorum arkadaşlar. Siz de gelip asayı nerede olduğunu alıyorsunuz arkadaşlar. Direkt öğrenip alırsınız yani, merak etmeyin. Eğer bu oyuna güncelleme gelirse sağ listesinde çekerim yani, merak etmeyin arkadaşlar. Tabii sadece gemi yapma oyununda değil, büyücülük oyununda veya kas çalışma oyununda güncelleme gelir gelmez direkt çekiyorum zaten arkadaşlar. yedi yirmi dört zamanımı sizlerle geçiren bir YouTuber'ım. O yüzden like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sizleri ailem olarak görüyorum ve sizleri gerçekten çok seviyorum. Sizlere çok fazla zaman ayırıyorum ama emeğimin karşılığını biraz daha alırsam çok iyi olur. Sizlerden sadece abone olmanızı istiyorum. yüz binlik bir aile olmak istiyorum arkadaşlar ve şu tam şuraya güzel bir gümüş plaket asmak istiyorum. Böyle baktıkça gururlanacağımız bir gümüş plaket alırsak fena olmaz arkadaşlar. yüz bin abone olalım. Size güveniyorum. Siz yaparsınız. Arkadaşlarınızla kanalımı paylaşın arkadaşlar. Herkes tanısın ya. Herkes gelsin. Zaten burada sohbet muhabbet ediyoruz. Eğleniyoruz. Discord adresimize de gelin. Orada da sohbet ediyoruz sık sık. Genelde takipçilerimle sohbet ediyorum zaten Discord adresimde. Gene mikrofonu vurdum. <laughs> Pardon. Evet, Discord adresimize gelirseniz sohbet muhabbet ederiz. Güzel olur arkadaşlar. Açıklama kısmından Discord'a da gelmeyi unutmayın. Evet, şimdi şöyle bir reset çekelim sizlerle beraber arkadaşlar. Beyaz takıma geçmem lazım benim. Şöyle bir seri olarak bir beyaz takıma geçeceğim arkadaşlar. Ne yapacağımı soracak olursanız göreceksiniz. <laughs> Şöyle bir beyaz takıma geçelim. Aynen öyle, tamamdır. Şöyle e, on sekiz altınımızı alalım. Oo, palmiye ağacı yapmış buraya Kaan. Güzel yapmamış mı? Wow. Evet, Kaan buraya güzel bir palmiye ağacı yapmış da sildi şimdi, neyse. Evet arkadaşlar, baya eskiden beri gemi yapma oyununu oynuyorum. Baya güzel ya. Gerçekten oyun güzel ya. Hakkını vererek yapmışlar gerçekten. Uzun zamandır build dersleri videosu gelmiyor. Haklısınız arkadaşlar. Bayağıdır build dersleri yapmıyorum. Çünkü sebebini soracak olursanız yapacak bir şey kalmadı neredeyse ve oyuna güncelleme gelmesini bekliyorum. Anladınız mı? Oyuna güncelleme gelince videosunu çekeceğim. Aga be, eski masam lan. Evet, masamı falan da değiştirdim bu arada. Yakın zamanda ikinci kanalıma vlog videosu da atacağım.
Eski masam böyleydi arkadaşlar ya. Şu anda burada ikinci ekranım falan var işte. Neyse, yakın zamanda zaten videosunu çeker sizlere gösteririm. Vlog e, odamı falan gösteririm belki ileriki zamanlarda. Odamı geliştirmem daha bitmedi. Bazı tadilatlar yapacağım odama. Hepsi bittikten sonra vlog videosunu çekeceğim, merak etmeyin. Evet, burada bayağı yaptığımız şeyler vardı. Ha bu arada buradaki gördüğünüz şeylerin hepsini yapabiliyorsunuz. Aynen, yani nasıl yapıldığını gösterdim. Özellikle şu ışın kılıcı olsun, bomba atma mekanizması olsun, şuradaki araba olsun. Hepsinin nasıl yapıldığının videosunu çektim arkadaşlar. Bu yıl dersleri serisini takip ederseniz bunların nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz. Bakın burada Türk savaş helikopterimiz var. Burada bir tane vincimiz var. Burada savaş robotu var. Mesela sıfırdan nasıl savaş robotu yapılır onu gösterdim. Onu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Baştan sona direkt bütün videoda savaş robotu yaptım bayağı sizler için arkadaşlar. Aralıksız yani. Bayağı bir yarım saat sürdü o videolar. Eğer e, savaş robotu falan yapmak istiyorsanız arkadaşlar o videoları da izleyip savaş robotu yapabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun diyelim. Evet, güzel. Vay be, bayağı şey yapmışım ya. Şu tıra baksanıza. <laughs> Neyse tamam. Video fazla uzamasın. Sizlerin de canını sıkmayalım. O zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıklı kalın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.